Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle Minecraft mod tanıtımlarının ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar zaten ilk önce bir tane mod tanıtacağız. O modumuzda Backpacks modu. Bu moda bakmayın. Onu başka bir zaman tanıtacağız. Arkadaşlar bu Backpacks modu nedir? Çanta veriyor zaten size. İsminden de anlaşılacağı kadar. Bu çantalar böyle küçükten başlıyor. Efendim ne söyleyeyim. Şöyle büyük, şöyle büyükleri var bunların böyle. Bakalım hemen büyüklerine. Bu kadar bir büyüklüğü var. Şu neymiş? Bu da daha mı büyük olmalı? Yok, aynı arkadaşlar. İşte bunlar oyuna sadece bir adet çanta katıyor diyelim. Böyle şeyiniz doldu, envanteriniz. Envanterimizi dolduralım hemen. Diyelim böyle envanteriniz doldu arkadaşlar. Doldu diyelim işte. Geliyorsunuz bu çantayı açıyorsunuz. Bunların içine bırakıyorsunuz böyle hepsini. Ondan sonra işte arkadaşlar böyle işte envanteriniz şey olmuyor. Hepsini çantanızda taşıyorsunuz. Ve yine böyle oyununuza devam edebilirsiniz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.